Merhaba, ben GÜLDANE BERK. Ben iyi bir dinleyiciyim. Etrafımdaki insanlar hep gelip bana dertlerini, problemlerini anlatırlar. Bazen etrafımızdaki kişilerden bu cümleleri duyarız. Peki gerçekten onlar iyi dinleyiciler midir? Ya da biz iyi bir dinleyici miyiz? Ya da bunun bir kıstası var mı? Öyle ya, iyi dinlemek, etkin bir şekilde dinlemek bizim için birçok kapıyı açabilecek etkili iletişimin en önemli basamağı. Önce dinlemek. Peki iyi bir dinleyicinin bir özelliği, bariz bir özelliği var mı? İletişim uzmanları diyorlar ki iyi dinleyicilerin birçok ortak özelliği vardır ama bir tanesi çok önemlidir. İyi dinleyen kişiler soru sorabilirler. Birini dinlerken eğer odaklanıp dinlerseniz olayı daha netleştirmek ve açmak için soru sormanız gerektiğinde rahatlıkla soru sorabilirsiniz. Hani fark edersiniz böyle kalabalık ortamlarda, seminerlerde, konferanslarda, bir ders, bir eğitim esnasında birisi elini kaldırır ve eğitmene bir soru sorar. Siz o anda hah dersiniz. İşte bu sorulması gereken bir soruydu. Herkesin farkındalığı artar. Aslında herkes dinliyordur ama onun gibi odaklanarak diğerleri dinlemiyordur. Hatta böylesi kişilerle aynı ortamda olmak dersleri, konferansları daha etkili ve daha güzel hale getirir. Aralarda o kişiye gidilip teşekkür edilir. İyi ki bu soruyu sordun, yoksa burası eksik kalacak. Biz aslında dinlerken 3 şey yaparız. 1. Gerçekten odaklanarak dinleriz. 2. Cevap vermek için dinleriz. 3. Dinlemeyiz. Gerçekten odaklanarak dinlediğimizde kişinin bütün beden hareketlerini, mimiklerini, jestlerini de takip ederiz. Yani gözümüzle de dinleriz. Hatta kişinin duygularını da takip ederek dinleriz. Hüzünlü mü, mutlu mu, heyecanlı mı? Buna da sezgisel dinleme deniyor. Yani sadece kulakla yapılan dinleme çok etkin bir dinleme değil. Çünkü kelimeler bazen duygularımızı tam olarak ifade etmezler. Şöyle ki, çok iyiyim, sağ olun diyen birisi yere bakıyorsa, burnunun ucu kızardıysa, gözleri hafif nemlendiyse, omuzları biraz çöktüyse o kişinin bunu söylerken doğruyu söylemediğini eğer o kişiye bakmıyorsak fark edemeyiz. Dolayısıyla kelimeler her zaman duygularımızı tam anlamıyla ifade etmez.
Dinlerken kişinin beden diline ve duygularını ifade edişine, örneğin yanaklarının kızarmasına, terlemesine, dudaklarının kurumasına, ellerinin titremesine, duruş şekline bakarak da o kişinin o anda ne hissettiğini fark edebiliriz. Diğer dinleme şekli neydi? Cevap vermek için dinleriz. Diyelim ki birinin şu anda okullar da açılıyor. Okula yeni başlayan bir çocuğu var ve tecrübeli bir veli olarak sizinle duygularını paylaşmak istiyor, anlatmaya başlıyor. Siz ondan önce başlıyorsunuz. Benim de çocuklarım okula giderken şöyle olmuştu, böyle olmuştu diye siz anlatmaya başlıyorsunuz. O ağzını her açtığında siz araya giriyorsunuz ve kendi duygularınızdan ve tecrübelerinizden bahsediyorsunuz. Aslında onun yaşadığıyla sizin çocuğunuzun yaşadığı büyük bir ihtimalle çok farklı olacak. Çünkü okul kapısının içerisinden girerken her çocuk başka tecrübeler yaşayacak. Onun duygusunu anlatmasına izin vermediğiniz gibi siz de onun duygusunun ne olduğunu tam olarak öğrenemediniz. Kendinizce bir çözüm sundunuz ama büyük bir ihtimalle bu onun için pek de uygun bir çözüm olmadı. Çünkü örnek aynı değil, çocuk aynı değil ve onu dinlemediniz. Bir diğeri de dinlemeyiz. Yani hoşumuza gitmeyen bir mevzu varsa ha ha tamam tamam diyerek geçiştirebiliriz. Bu hı hı, tamam tamam dinleme şekli özellikle çocuk büyütürken, özellikle lider pozisyonundayken, çalışanlar varken, öğretmenken mesela çok tehlikeli olabilir. Neden? Çünkü bu dinleme şekli özgüveni zedeler. İnsanın sinirini bozar. Siz büyük bir heyecanla bir duygunuzdan, bir acınızdan, bir probleminizden bahsediyorsunuz ve karşıdaki sizi hiç dinlemiyor, muhatap bile almıyor. Küçük yaş grubu dinleme becerilerini de ebeveynlerine bakarak, öğretmenlerine bakarak edindikleri için, yani anlatma, göster, çocuklar öyle yapsın kuralından yola çıkarak çocuklar burada ne görüyorlar? Beni dinlemeyen bir ebeveyn, beni dinlemeyen bir öğretmen. O zaman çocuk dinlenilmeyeceğini düşünüyor. Kendini de değersiz hissediyor. Peki konuştuklarına değer verilmezse bir kişi, dinlenilmezse büyüdüğünde dinleme becerisi gelişmiş olabilir mi? Elbette ki çok zor. Tabii ki gereken çaba verilirse bütün davranışlar değiştirilebilir. Ama bu davranışta o çocuk büyümüş olacak ve birçok da problem yaşamış olacak. İşte böyle yetişen çocuklar maalesef o dedim ya iç sesleriyle mücadele ediyorlar. Soru sorma cesaretini asla gösteremiyorlar. İşe başlarken konuşamıyorlar. Öğretmenlerinden anlamadıkları bir şeyle ilgili açıklama isteyemiyorlar. Bir ürünle ilgili satış yaparken, alışveriş yaparken soru sormak fikrinden çok uzakta oluyorlar ve sürekli maalesef zararda oluyorlar.
Gerçekten odaklanıp dinleyebilen kişiler çocukken onları odaklanıp dinleyen ebeveynlerin çocukları oluyor. Bu beceri bizim kendimizi ifade etmemizi, doğru anlamamızı, doğru adımlar atmamızı sağlayan çok önemli bir beceri, dinleme becerisi. İşte bu beceriyi anlatırken her zaman olduğu gibi aklıma harika bir hikaye geldi. Çok eski zamanlarda bir öğrenci grubu Afrika'ya gidiyor ve oradaki bir köyde yaşamaya başlıyorlar. Köy bir nehrin kenarında ve toprakları da çok verimli. Bizim pek duyduğumuz gibi değil. Gençler burada ne yapılabilir diye araştırırlarken çok güzel domates yetiştirilebileceğine karar veriyorlar ve başlıyorlar domatesler için harıl harıl çalışmaya. Fideler bulunuyor, toprak sürülüyor, ekiliyor. Köylüler de bir kenardan onları şaşkın şaşkın izliyorlar. Gençler diyorlar ki yani bu kadar zamandır burada böyle bir şey yetiştirilmemesi, işte fakirlik alın yazısı deniliyor ya, yani bu insanlar bunu kabul etmişler. Hiçbir çaba göstermiyorlar, hiçbir şekilde bizimle ilgilenmiyorlar. Biz onlar için çalışmaya devam edelim. Bu güzel alışkanlığı, eğitimi onlara verelim diyorlar. Onlar böyle harada güre çalışırlarken, devam ederlerken domatesler yavaş yavaş yeşilden pembeye, pembeden kırmızıya dönmeye başlıyorlar. O kadar güzel ki her şey. İnsan bakmaya kıyamıyor. Gençler geçip geçip domatesleri izliyorlar. Tam domateslerin toplanma mevsimi geliyor. Nehrin kenarında bir toz bulutu, bir gürültü, bir patırtı. Gergedanlar domates tarlalarına dalıyorlar. Ve o güzelim domatesleri, bakmaya kıyamadığımız o domatesleri dakikalar içerisinde tarumar ediyorlar. Delikanlılar üzgün. Köylüler delikanlıların yanına gidiyorlar. Diyorlar ki bu neydi, ne oldu? Köylüler diyorlar ki su aygırları. Onlar bu mevsimde hep gelirler. Köyün içerisinden geçer giderler böyle. Biz o yüzden onların geçtikleri bu kısımlara hiçbir şey ekmiyoruz. Çok verimli olmasına rağmen, çünkü onlarla baş edebilecek alet ve edevata sahip değiliz. Delikanlılar onlara bakıp diyorlar ki bunu neden söylemediniz bize? Köylülerin reisi gençlere harika bir cevap veriyor. Diyor ki hiç sormadınız ve bizi hiç dinlemediniz ki. Evet, harika bir hikayeyle bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.